Muhalif Köşe kanalımızdan herkese merhaba. İktidara yakınlığıyla bilinen Habertürk yazarı Nagehan Alçı, AK Parti içindeki savaşlarda son durum, başlıklı bir yazı kaleme aldı. Alçı parti içerisindeki tartışmaları işaret etti ve, her AK Parti mensubunun kabul etmesi gereken bir konu var, artık AK Parti'nin de içi fitne fesat dolu bir kaynayan kazan haline geldi, diye belirtti. Uzun bir süredir AK Parti, iç savaşların çok yoğun ve çok girift yaşandığı bir parti, dışarıdan bakanların da anlaması mümkün değil, eskiden AK Partililer CHP'nin içinin fitne fesat dolu bir kaynayan kazan olmasından, dalga geçerek bahsederlerdi, CHP'lilerin birbirlerine sürekli kumpas kurmalarını birbirlerinin yüzüne gülüp arkadan bıçaklamalarını kınayarak örnek verirlerdi. Her AK Parti mensubunun kabul etmesi gereken bir konu var, artık AK Parti'nin de içi fitne fesat dolu bir kaynayan kazan haline geldi, aynı şey AK Parti medyası için de geçerli. Partinin çok önemli kimi isimlerinin AK Parti medyasının bir bölümünde isminin telaffuz edilmesi bile yasak, diğer bölümünde ise AK Partili başka önemli isimlerin adını anma. Bu kafayla gençleri niye yakalayamıyoruz diye sormasınlar, çünkü o sorunun cevabını anlayacak antenleri kapatmışlar, böyle giderse bırakın gençleri yakalamayı eldekileri de kaybedecekler.